Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Can Yaman ve güzeller güzeli Demet Özdemir'den yeni paylaşımlarıyla geldik. Bildiğimiz gibi Can Yaman yeni başlamış dizimiz Bay Yanlış dizisinde Özgür karakterini canlandırıyor ve sette set arkadaşı Özge Gürel'le eğlenceli anlar yaşıyor. Tabii ki de Can Yaman'ın sevenleri daha çok ve onu izleyenler, seven fanları onu sette ziyarete gelmişler. Yaman'la birlikte fotoğraflarını çektirdiler ve sevdiklerini, onu beğendiklerini söylediler. Şimdi sizler için Can'ın ve Demet'in en son paylaşımlarını sunuyoruz. Umarım ki beğeneceksiniz. Sizlere hoş izlemeler arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.